Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar K P S S ile ilgili biz en baştan en sona doğru serimizi çekiyorduk. Şu an çekmeye devam ediyoruz. Bakın Osmanlı Devleti yükselme dönemi zor seviye sorularımızı çekiyoruz. Bunu kimler dinlesin? Bunu tabii ki de K P S S çalışanlar dinlesin. Bir de A Y T çalışanlar dinlesin. T Y T, sadece T Y T çalışanlar kesinlikle ama kesinlikle dinlemesin. Çünkü bu sorular detay sorulardır arkadaşlar. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ikinci Beyazıt dönemi gelişmeleri arasında değildir? Şahkulu isyanının bastırılması ikinci Beyazıt dönemidir. Avarız vergisi ilk defa toplandı. Kille, Akerman, İnebahtı, Modon, Koron kaleleri alındı. Bağdat'ın fethedilmesi kalsın. İspanya'da zulüm gören Müslüman ve Museviler ülkeye getirilmiş. Bu da doğru. Şimdi Bağdat iki defa fethedilmiştir Osmanlı tarihinde. Bir tanesi Kanuni Sultan Süleyman dönemi, diğeri ise dördüncü Murat dönemidir. Hatta arkadaşlar dördüncü Murat Bağdat'ı fethettikten sonra Bağdat Fatihi olarak bilinir ve Osmanlı'da Topkapı Sarayı'nda Bağdat, bakın bu, bu da önemli, Bağdat ve Revan köşklerini ne yaptırmıştır? dördüncü Murat yaptırmıştır. Onun için cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangileri Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşmiştir diyor. İpek yolunda Van Tebriz hattının ele geçirilmesi doğrudur. Suriye, Filistin, Diyarbakır'ın alınması bu da doğrudur. Memlük ile ilk savaşın yapılması, Memlük ile ilk savaş ikinci Beyazıt döneminde yapılmıştı ve bir sonuç alınamamıştı. Hatırlayın, onun için bu olmaz. bir ve iki B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Biraz soru silinmiş arkadaşlar, olabilir. Şimdi bakalım, diyor ki Mohaç Savaşı Fransa Kralı François Roma German İmparatorluğu'ndaki esaretinden kurtarılmak istenmesi. Evet, onun için yapılmıştır. Hatta hatırlayın işte Fransa kalkıp Kanuni Sultan Süleyman'dan mektup ist- şey istiyordu. E, İşte François'ın kurtarılmasını istiyordu ve Kanuni Sultan Süleyman bir mektup yazıyordu. Diyordu ki sen ki François'sın, hatırlayın orayı. Bu doğru. Belgrad'ın fethi Orta Avrupa'nın fethi için askeri üs elde edilmiştir. Evet, bin beş yüz yirmi bir yılında Belgrad alınarak askeri üs elde ediliyor. Gitti. İstanbul Anlaşması diyor. Avusturya Kralı Osmanlı sadrazamına denk sayılacak. Yani diyor ki kral bizim sadrazamıza denk sayılacak. E bu da neyin göstergesidir? Bizim Avrupa'dan üstün olduğumuzun göstergesidir. Ne zamana kadar? Zitvatorok Anlaşması'na biz denk sayıldık. Onların kralıyla bizim padişahımız Zitvatorok'la denk sayıldı. Aha da burada biz neyiz? Avrupa'dan üstünüz. Zigetvar Seferi Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferidir. Bu da doğru. Birinci Viyana Kuşatması Alman seferinin yapılması üzerine yapılmıştır. Hayır diyeceksin hocam. Birinci Viyana Kuşatması bin beş yüz yirmi dokuz zaten.
Kuşatma başarısız olunca Kanuni Sultan Süleyman Alman seferine karar vermiştir. bin beş yüz otuz iki ile bin beş yüz otuz üç yılları arasında Alman seferini gerçekleşmiştir. Karşısına herhangi bir güç de çıkmamıştır. Yani birinci Viyana kuşatmasının sonucu Alman seferidir. Alman seferinin sonucu Viyana kuşatması değildir. Onun için bu olmaz. E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mohaç Meydan Muharebesi'nin özelliklerinden değildir? Budin ve Tuna nehirlerin kuzey yerleri Osmanlı'ya geçti. Doğru. Papa'nın çağrısı üzerine yapılan Haçlı Seferi'dir. Bu bir kalsın. Osmanlı-Avusturya savaşlarının başlamasına neden olmuştur. Doğrudur arkadaşlar. Bakın bu tarihe kadar, Mohaç Meydan Muharebesi'ne kadar biz Avusturya ile falan savaşmadık. Bundan sonra savaşın yolunu açmıştır. Macarların Belgrad'ı geri alma isteği üzerine yapılmış. Bu da doğru. Macaristan'da Jan Zapolya'nın tahta geçirilerek Osmanlı Devleti'ne bağlanmasını sağlamak. Bu da doğru arkadaşlar. Yani ona biat edecek. Yani ona tam anlamıyla bağlı kalınması içindir diyor. Doğrudur. Ama Papa'nın çağrısı üzerine yapılan Haç Seferi değildir arkadaşlar. Şimdi burada eğer Haçlı Seferi olabilmesi için ne olması lazım? Yani burada Haçlıların bir araya gelip sana saldırması lazım. Burada sadece Macarlar saldırdığı için cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Diğer sorularımıza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi faaliyetlerinden değildir? Rodos ve Belgrad'ın alınması, Fatih Sultan Mehmet'in bakın ne yapmıştı arkadaşlar? İşte buraları kuşatıp alamamıştı. Biri denizde, diğeri karada. Burada kim alıyor? Kanuni Sultan Süleyman. Malta Adası'nın alınması, bu bir kalsın. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz'in hakimi olundu. Evet, bin beş yüz otuz sekiz yılında Preveze Deniz Savaşı Barbaros Hayrettin Paşa önderliğinde kazandığımız gibi Akdeniz ne oldu? Akdeniz Türk Gölü haline geldi mi? Geldi. Bağlantıları kurman lazım. Trablusgarp, Cebre, Sakız Adası alındı. Cezayir Beylerbeyliği kuruldu. E, Barbaros Hayrettin Paşa bir korsandı. Geldi Osmanlı'da kaptanlı derya oldu. Cezayir'de direkt Osmanlı'ya bağlandı ve Cezayir Beylerbeyliği kuruldu. Bu da gider. Malta Adası kuşatıldı ama alınamadı arkadaşlar. Niye? Çünkü kuşatmada çok önemli bir neyimizi kaybettik? Çok önemli bir komutanımızı kaybettik. Onu da birazdan vereceğim. Diğer soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Hint deniz seferlerine katılan komutanlardan değildir? Seydi Ali Reis Memleketlerinin Aynası adı altında Miratül Memalik adlı eseri vardır. Orada Hint deniz seferlerinde bu sefer yürüyerek gelmiştir. Oradaki gördüklerini de eserine yansıtmıştır. Bu gider. Murat Reis vardır. Piri Reis, Süleyman Paşa da vardır. Hatta Piri Reis ne yapılmıştır arkadaşlar? Hani Hint deniz seferlerinden kaçtığı için idam edilmiştir. Turgut Reis'i biz Malta kuşatmasında kaybettik. Turgut Reis Hint deniz seferine katılmamıştır. C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Anadolu siyasi birini sağlamak için Fatih Sultan Mehmet aşağıdakilerden hangisi yapmamıştır? Bak burada senin iki tane öncülün olması lazım. Bir tanesi işte ne olacaktır? Bir tanesi Fatih döneminde olacaktır.
Diğeri ise Anadolu'da olacaktır. Amasra Anadolu'da mı? Evet. A- evet alınması Fatih mi? Doğrudur. Onun için bu olur. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi Anadolu mu? Evet. Fatih dönemi mi? Evet. Bu da gider. Akkoyunlularla Otlukbeli Savaşı'nın yapılması Anadolu için mi? Evet. Fatih dönemi mi? Evet. Bu da gider. İsfendiyaroğullarına son verilmesi. Hocam ya bu İsfendiyaroğulları kimdir? İsfendiyaroğulları Candar oğullarıdır. Anadolu mu? Evet. Fatih dönemi mi? Buna da evet gider. Dulkadir oğullarından Elbistan Darende'nin alınması Anadolu mu? Evet. Fatih dönemi mi? Hayır. Kimin dönemi? Yavuz Sultan Selim dönemi. Hatta Dulkadir oğullarının alınmasıyla Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak ne oldu? Sağlandı. Edirne bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda gerçekten muhteşem bir soru arkadaşlar. Diyor ki yukarıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde Akdeniz hakimiyetini güçlendirmek için yapılmıştır? Yani burada yine iki öncül. Bir tanesi Fatih döneminde olacak. Diğeri Akdeniz'de olacaktır. Mora'nın alınması Fatih dönemi mi? Evet. O zaman Akdeniz'de mi? Bu da doğru, alırız. Rodos Akdeniz'de mi? Evet. Fatih dönemi mi? Hayır. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Limni Akdeniz mi? Evet. Fatih dönemi mi? Buna da evet. Bu da doğru. Kırım neresi? Karadeniz. Olmaz. Modon ikinci Beyazıt dönemi. Bu da olmaz. Onun için cevabımız bir ve üç D seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda bu da çok güzel bir soru. Diyor ki Osmanlı Devleti ile Fransa arasında bin beş yüz otuz beş yılında yapılan kapitülasyon anlaşmasında yer alan Osmanlı ülkesinde yaşayan Fransız tüccarların davalarına Fransız yargıçları bakacaktır hükmü devletin gibi durumlardan hangilerine taviz verdiğini gösterir. Değil mi arkadaşlar? Tek seferde okuduk. Yani burada ya şimdi benim ülkemde Fransız tüccarlar kendi yargıçlarıyla yargılanırlarsa benim ülkemdeki egemenlik haklarımı zedeler. Onun için egemenlik haklarını zedeler, bunu alırım. Kapitülasyonların sürekli olmasından ben taviz vermedim bu dönemde. Ben dedim ki iki hükümdarın ömrüyle sınırlı kalsın. Herhangi birisi öldüğünde ya da tahttan kalktığında bu kapitülasyonlar son bulur. Değil mi? Sürekli olmasını engelleme bu olmaz. Monarşik yapılanmanın bundan da taviz vermedim. Yani adam geldi yargıcını getirdi diye benim ülkemi yönetecek hali yok herhalde. Onun için cevabımız A seçeneği olacaktır. Son sorumuza gelelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi yükselme dönemi devlet adamlarından değildir? Karamani Mehmet Paşa Fatih Sultan Mehmet'in son veziri azamıdır. Gedik Ahmet Paşa Fatih Sultan Mehmet döneminde bu adam aşçıdır aşçı. Daha sonra ne olmuştur? Veziri azam olmuştur. Bu adam kalkmış Kırım'ı almıştır arkadaşlar. İdrisi Bitlisi Yavuz Sultan Selim döneminde de faaliyet göstermiştir.
Heşt Behişt adında da eseri vardır. Ebu Suud Efendi Kanuni Sultan Süleyman döneminin nesidir? Veziri azamı değil tabii ki de. Diyeceğiz ki Şeyhül İslam'ıdır. Aynı zamanda kazaskerlik, aynı zamanda müderrislik de yapmıştır. Tarhuncu Ahmet Paşa. Bak Tarhuncu Ahmet Paşa diyeceksin ki hocam bu kimdir? Duraklama dönemidir. Kimin dönemi? dördüncü Mehmet dönemi. Peki hocam bu adam ne yapmış? Bu adam Osmanlı tarihinde ilk defa denk bütçeyi hazırlamış. Onun için duraklama, yükselmeyi istediği için cevabımız ne olacaktır? Duraklama dönemindeki Tarhuncu Ahmet Paşa olacaktır. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.